아.
I'm your hope, you're my hope, I'm J-Hope. Hope right here!
둘, 셋, 방탄! 안녕하세요, 방탄소년단입니다.
Rekorların grubu Kingtan'ın mükemmel fandomu ARMY. Kanalımıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Habere geçmeden önce J-Hope'un ablası İnstagram biyografisine fotoğraflarının başka yerde paylaşılmasını istemediğini yazmıştı. Onun için fotoğraflarını paylaşmayacağım. Bu umudumuzun ablasının bizden ricasıdır. Lütfen bu konuda hassas davranalım. Habere geçecek olursak, geçtiğimiz günlerde umudumuz J-Hope'un ablasının düğünü vardı. Hepiniz duymuşsunuzdur. Düğüne üyelerden Jin ve Taehyung katılmıştı. Jiwo ile umudumuz J-Hope'un abla kardeş ilişkisi hep favorim olmuştur. Düğünde J-Hope'un yaptığı konuşmayı sizinle paylaşmak istedim. Bütün ARMY'ler konuşmadan çok duygulandı. Umudumuz ablasının düğününde yaptığı konuşmada şu sözleri kullandı. Çalıştığım için sana göz kulak olamadım. Bunun için büyük üzüntü duyuyorum. Gözyaşı döken ablamın iyi yaşamasını diliyorum. Kız kardeşim her zaman benim yanımdaydı. Üzülüyorum çünkü bana baktığı gibi ona bakamadım. Kız kardeşimin mutlu bir hayatı olmasını ve dolu dolu yaşamasını istiyorum. Bu onun için tek dileğim. Hyung, lütfen benim için ona iyi bak. Sözlerini kullandı. Tabii ki o sırada ablası gözyaşlarına hakim olamadı. Ben de çok duygusal bir ARMY oldum. Tekrar bu sözleri okurken üyelerin ailelerinden uzakta olduğunu ve sıcak aile ortamına hasret kaldıklarını, sürekli bizim için güzel şarkılar çıkarmak için sıkı çalıştıklarını şahit oldum ve yine hatırladım. Bu da beni sürekli duygusal bir ARMY yapıyor. J-Hope'un sözlerinden ablası ile daha çok vakit geçiremediği için duyduğu üzüntüyü görebiliyorum. Bangtan bana çok şey öğretti. İyi ki varlar. ARMY ve Bangtan iyi ki var. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.